Evet, konuşma yapmadan yemeğe başlamıyorlarmış. Bakalım ne konuşması yapacaklar. Nasıl yapacaklar? Ha, bir tane daha mı alıyor? Bana da vermek istiyor herhalde. Okay, thank you.
Abi gel içeceğini al abi.
Ha?
İçeceğini al abi.
İçeceğim hangisini alacağım?
Bir de şey Meral abi şunu getirdi. Bir de özelmiş.
Hangisi abi? Ha tamam. Ben hangisini alacağım?
Bu işte 200.
Ha iki, aa biri de pembeymiş. Tamam. O nasıl bir içecekmiş ya öyle? Ve abla bize her şeyde torpil geçiyor abi. Utandırıyor bizi.
Bunu yemeyeceğiz ama.
Niye?
Pizza yemeyeceğiz, bir şey yemeyeceğiz.
Pizza yiyeceğiz ya abi. Yemeyeceğiz miyiz? Bu zaten margarita. İçinde et met domuz bir şey yok. Margarita. Havuç var.
Çok çok övdü, merak ediyorum nasıl.
Bakalım abi. Arigato gozaimasu. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ryu, ruichi, runi.
ボランティアの皆さん集まっていただいてね、で、ピザで朝食ね、昼食しましょうということで集まっていただきました。吉村さん、どうもありがとうございます。それから、ね、準備していただいた皆様ありがとうございます。じゃあ、ゆっくりね、食べてください。じゃあ、よろしくお願いします。はい。
Konuşma yapıldı. Bu arayı kaçırdık. Başlayabiliriz.
Yavaş
Meral ablamızı da bekleyelim. Efendim?
Şey yavaşça yiyin.